Taştalar.
Tamam. Buraya gelebiliyor musun?
Geliyorum. Taşa bak.
Tamam dur sen. Gel sen.
Taşta geçiyor. Geçiyor, içeri geçiyor.
Bir tane solda var. Solda var bir tane. Ha o sen misin lan? yedi altmış iki lazım bana.
Ha, yedi altmış iki mi? Gel var burada. Nerede?
Tam karşımda. Şurada. Ağaçta. Gösterme.
Ha, arkada var bir tane. İki tane hatta. Hatta taşta. Aa, baydı beni, baydı beni. Dur dur. Şu beni kaldır, beni kaldır. Biri var arkada.
Nasıl öldüm lan?
Burada.
Oğlum. Kapat kapıyı bekle. on bir kill. on bir kilim var lan.
Nasıl lan? De verdi.
Oğlum nasıl alan tuttuk var ya.
Ya.
Rus bekle anasını satayım. Oğlum gösterme işte. Dur bir flash atacağım dışarı.
Bir de bizim ev... Gösterme. Bizim evde bitiyormuş bir de burada. Oğlum gösterme lan. Allah Allah, anlamıyor musun?
Dur gördüm. Gördüm gördüm, tamam halledeceğim.
Bomba gelecek şimdi buraya kesin var ya.
Şuna şu arabada.
Arabanın neresinde?
Arabaya patlat, arabaya sık, arabaya gidelim. Patlat arabayı. Bir canım var vallahi. Geldi, arka geldi, arka geldi. Burada pencerede.
Tamam dur. Seni kaldıramam şu an lan. Aa kafaya dönmedi ya.
Eee.
Kafaya dönmedi ya. Ah be.
Eh lan. İkinci olduk lan, helal lan. <laughs>
Oğlum çoğunu ben vurdum lan.
Evet. Nasıl vurdum bilmiyorum ama. Bak. on iki mi? Oha.
He?
<laughs> on iki kill ne lan? Benim şimdiye kadarki rekorum on iki değil lan.
Kaç kilim var gördün mü? Lan adam H S yemiş, nasıl yüz otuz canı gitmiş lan? Ben zirvede bırakırım arkadaş. Yeter bu kadar.
<laughs>
Nasıl ama?
Oğlum ben en çok iki,
Kardeş izle bu tabloyu izle. Bir daha da bana P U B G biliyorum diye gelme.
en fazla sekiz vurmuşum. <laughs> Oğlum nasıl lan? <laughs>
Ee, aha diyor ki kolsuz lider yazıyor senin şeyinde.
Ya yürü git hadi devam.
<laughs>
Hadi dörtlü girek bu sefer.
Ee, oldu. İki tane baş edemedik. Dörtlüye mi geleceğiz?
<laughs>
Beril'le ne oynadım yalnız var ya. Oha seviye sekize çıktı Beril.
Ya
dokuz, on, on bir. on bir ile seviye çıktı lan. on dokuz bin X P aldım bir anda.
benim Beryl kaç seviye biliyor musun? Nerede lan? Seviyesi nerede? Ha yirmi birmiş.
altı öldürme, beş yüz hasar, dört öldürme de Dragunov'u verdi.
Dragunov'da Dragunov kaç seviyeymiş lan?
Aa, bana
O da sekiz herhalde. yediymiş.
benim M dört yüz on altı altmış seviye, M yirmi dört elli üç seviye. Uçuyor.
Koçum ben kile bakarım.
Ben de zaten toplam senin M dört yüz on altıdan toplam kaç kilin var ha?
Oğlum bu benim ikinci maçım lan.
Yani ben ilgilendirmiyor. Nasıl ikinci maç? Oğlum bir yürü git lan, sen iki hile oynuyorsun kesin şu anda var ya.
Değil Esra, manyak mısın?
Hile.
Ya on iki kill. Ha, adam bir kill almış. Onu da nerede aldıysa tesadüfe mi aldı, ne yaptı acaba?
Ya onu da kesin senden çaldı. <laughs>
Kesin. Her an sen benden çaldın, ben vurdum.
Evet evet. He, çaldım evet.
Sen he, çakal.
<laughs>
Hatta bana bir asist o yüzden yazdı.
Ama sen de benimkini çaldın. Adam bir canlı bıraktım.
Bak genelde yüzde elli göğüse vurmuşum, yüzde on sekiz kafaya vurmuşum.
Sen geldin vurdun. Benimki yüzde yetmiş üç göğüs.
En uzak öldürme iki yüz otuz sekiz metreymiş.
Zaten bir kilim var. <laughs> Zaten Dragon'a olan bir H S atamadım ya var ya.
Oğlum Dragonov'la ben dört H S attım lan bugün.
Ben atamadım işte ya.
Ben çıkıyorum, belki birazdan gelirim.
Niye la?
Hı? Biraz işim var. Belki gelirim birazdan.
La. Ulan.